Sevgili izleyicilerimiz, programımıza kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Yine birbirinden başarılı konuklarımızla da ekranlarınızdayız. Sizlere Zonguldak'tan sesleniyoruz. Kuzey Pazarlama'ya konuk olduk. Firma sahiplerimizden burada vermiş oldukları hizmetleri dinleyeceğiz. Ama gelin öncelikle bir kendilerini de tanımış olalım. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Merhaba Selin Hanım, siz de hoş geldiniz. Ben Sultan Erkişi, bin dokuz yüz seksen dört Zonguldak doğumluyum. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Kuzey adında bir oğlum var.
Çok memnun olduk efendim sizlerle tanıştığımız için. Emir Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben de e, bin dokuz yüz seksen dört Zonguldak doğumluyum. E, beraber eşimle beraber e, burada beraber çalışıyoruz.
Çok memnun olduk efendim. Şimdi Kuzey Pazarlama olarak mutlaka geçmişten günümüze bir geliş sürecimiz vardır. Emir Bey, sizlerden bu süreci de öğrenebilir miyiz?
Tamamdır. iki bin on üç yılında kurulan bir firmayız. E, bir personelle başladığımız yolculukta şu an ortalama kırk tane personel çalıştırıyoruz. E, geçen yıl bir milyon tane müşteriye hizmet verdik. Bu yılki hedefimiz iki milyon müşteri. E, her geçen gün büyüyen e-ticaret pazarında e, var olmaktan mutluyuz. E, platformlarda satış yapmaktayız ağırlıklı olarak. Trendyol, Hepsiburada, GittiGidiyor, N on bir. E, P E T kategorisinin e, lideriyiz. Türkiye pazarında lideriyiz. Elektronikte kişisel bakım kategorisinde lideriz. E, sektör büyüyor. Biz de yatırımlarımızı bu doğrultuda yapıyoruz. Her geçen gün büyüyen pazarda, e, birinci olmak için, birinci sırada kalabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Zaten Türkiye geneline baktığımızda iyi bir yer edinmişiz. Sultan Hanım, sizlere de şunu sormak istiyorum. Şimdi pet kategorisi dedik. Özellikle bu alandaki ürünler izleyicilerimiz için çok çok önemli. Hayvan dostu olan iz-, izleyicilerimiz için çok çok önemli. Peki bu ürünleri satışa sunarken, öncelikle onları temin ederken ürünlerde nelere dikkat ediyoruz? Hangi ürünlerin satışını sunmaya daha çok gayret ediyoruz?
İlk önce şunu belirtmek istiyorum. Biz de bir hayvan dostu olarak hayvanlarımızın sağlığı çok önemlidir. Ürünlerimizi üretici firmalardan temin edip depolama alanlarımızda saklayıp en hijyen koşullarında daha sonradan bunları ürünlerimizi müşterilerimize gönderim sağlıyoruz.
Evet, izleyicilerimizin de ekranda görmüş olduğu gibi aslında büyük bir titizlikle bu işi yapıyoruz. Hem siz işletme sahipleri, firma sahipleri olarak hem de içerideki ekip olarak herkes bu konuda çok çok dikkat ediyor. Hem burada temin etmek açısından hem de müşteriye, kişiye, izleyiciye ulaşana kadar. Ee, bu mutlaka sizlerle aynı hizmetleri veren aslında e-ticaret platformlarında farklı firmalarımız da var sizin alanınızda. Peki Emir Bey, sizin bu alanda farkınız nedir? Yani izleyicilerimiz neden sizlerin ürünlerini ve sizleri tercih etmelidir bu konuda?
Burada birinci e, önemli husus müşteri memnuniyeti. Çünkü müşteriler memnun olduğu sürece e, ikinci alışverişi, üçüncü alışverişi, dördüncü alışverişi e, sağlamaktadır, yapmaktadır. Çünkü e, sattığımız ürünler e, devamlı alınan ürünler olduğundan dolayı müşteri memnun olduğu sürece e, fiyata bakmaksızın e, diğer alışverişlerini de bizlerden tercih etmektedirler. E, sadece kedi köpek maması olarak değerlendirmeyin. İşte burada kedi makasından tutun da, kedi oyuncağından tutun da e, çok böyle e, farklı ürünler de e, pet kategorisinde farklı ürünler de satmaktayız. E, birinci önceliğimiz müşteri memnuniyeti olduğundan dolayı başarı müşteriyi memnun ettiğin zaman hemen peşine geliyor. Öyle söyleyebilirim.
Evet, özellikle izleyicilerimiz mutlaka bak-, baksınlar, platformlarda almış olduğunuz yorumlar çok çok güzel.
Evet.
E, bunlara dikkat etmeliler tabii ki. Mutlaka girdikleri zaman da bakıyorlardır. E, envai çeşit ürünle de aslında güzel bir hizmet sunmuş oluyorsunuz onlara. Peki bu durumda vizyon ve misyonumuz nedir?
Yani müşteri mem- memnuniyeti önemli dediğim gibi. E, platformlardaki puanlamamız e, kendi rakiplerimize göre çok daha e, üst puanlarda. İşte kargolama, e, iade sürecinde müşteriye destek olma, e, kargoya verdikten sonra e, ürünün kargodaki takibi, müşteriye teslimatına kadarki süreçte e, her birimiz, e, kırk tane personelimiz müşteri memnuniyeti adına uğraşıyor. E, bunu sadece e, kendi düşüncelerimiz değil, e, görüştüğümüz platformdaki yetkililer söylüyor, e, çalıştığımız üreticiler, distribütörler söylüyor. E, yani bu bir ekip başarısı. İlerleyen zamanda da e, daha farklı kategorilere girmeyi düşünüyoruz. Geçen yıl dediğim gibi bir milyon tane müşteriye hizmet verdik. E, şu an mesela tansiyon aleti kategorisine giriş yaptık. E, iç giyim firmalarıyla görüşüyoruz. Farklı kategorilerdeki distribütörlerle, üreticilerle görüşüyoruz. Yani bir e-ticaret firması olarak müşteriyi memnun ettiğin zaman her kategoride, e, her ürünü satabilirsin. Çünkü e, offline pazarı her geçen gün küçülürken online pazarda e, her geçen gün büyüyor. İşte, e, gelecek yıllarda ihracat hedeflerimiz mevcut, e, üretim hedeflerimiz mevcut. Kendi markamızda, e, ürünler yaptırmaya başladık. E, şu an mesela bir kuru yemiş, e, fabrikasından görüştük. E, kendi fir-, e, kendi markamızda fason üretim yaptırmaya başladık. E, önemli bir platform üzerinden destek aldık, satışına başladık. Yani, e, E-ticaret her geçen gün büyürken bu ayakta önemli bir oyuncu olabilmek gerçekten güzel bir duygu.
Efendim röportajımızın geri kalan kısmında firma müdürümüze devam edeceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz Kuzey Pazarlama ailesi olarak Türkiye'nin seksen bir vilayetine en hızlı şekilde en iyi hizmeti vererek ürünlerimizi müşterilerimize ulaştırmaktır. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemlidir.
Bir paketle çıktığımız bu yolculukta e, hedefimiz çok büyük. E, personelimiz, dediğim gibi iş ortaklarımız bize destekleri çok büyük. E, amacımız günde binlerce paket çıkartıyoruz. E, on binler, yüz binler bizi bekliyor. E, gelecekte e, ismimizi altın harflerle her yere yazdırmak istiyoruz.
Efendim programımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri de bir tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk Selen Hanım. Ee, ben Tuncay Yıldırım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Ee, uzun yıllar telekomünikasyon sektöründe yöneticilik yaptıktan sonra en son adres Kuzey Pazarlama. Buranın genel müdürlüğünü yapıyorum.
Çok memnun olduk efendim sizlerle tanıştığımız için. Şimdi içeride çok büyük bir organizasyon var aslında. Hem kadromuz içerisinde hem de, e, size müşterinin, e, bir siparişi yönlendirmesi açısından. İlk sipariş sisteme düştüğünden ve sonunda teslim edilene kadar işleyişi de öğrenebilir miyiz?
Tabii şöyle özetleyeyim. Ee, müşteriler platformlar üzerinden bize sipariş verdiği zaman arka planda çalışan otomasyon sistemlerimiz var, entegrasyon sistemleri. Bu sistemler vasıtasıyla müşteri tuşa basar basmaz bizim ekranlarımıza düşer.
Daha sonra bu işlerin, e, siparişlerin faturalaşma süreci var. Faturalaşma sürecinden sonra soft olarak faturalar basılır. E, toplamacı dediğimiz e, çalışma arkadaşlarımız bu ürünleri raflardan toplayarak paketleme yapacak personelin önüne getirirler. Bu süreçte personel ürün grubuna göre e, siparişleri paketleyerek bir tane konveyör sistemimiz var. E, oraya bırakırlar. Konveyör sisteminin sonunda da e, çalıştığımız kargo firmalarının kendi elemanları mevcut. Yani direktmen kargo e, bizim bünyemizde ürün paketlenir paketlenmez siparişi alır, paketi alır, kabulünü yaparlar ve direkt kamyonlara yüklenerek bu şekilde sevkiyatını sağlarız.
Çok güzel. Özellikle izleyicilerimiz için size şunu sormak istiyorum. Genelde e-ticaret, işte ticaret platformlarından alışveriş yaparken aklımızda bir tereddüt olur. E, bu ürünü beğenmedik ya da beğenmeme gibi bir durum kişiden kaynaklı olur. Genelde üründen kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Ya da yanlış bir ürün sipariş edilmiş. Bu doğrultuda ne gibi süreçler izleniyor? Sizlerle muhatap olmaları açısından nasıl bir süreç izlemiş oluyorlar?
E, şimdi bir ürün müşteriye ulaştıktan sonra birkaç farklı sebepten e, olumsuzluk yaşanabilir. E, ne kadar otomasyon sistemleriyle yönetsek de operasyonumuzu, tabii insan faktörü var. E, mutlaka hata oluyor. Hani küçük çapta bile olsa. Artık kargo kaynaklı hatalar olur. E, ürün bazlı problem olur. Bu konuda müşterilerimize hiçbir şekilde zorluk çıkartmıyoruz. Müşteriler beğenmedikleri ürünü, hasarlı ürünü ya da yanlış gelen ürünü direktmen bize iade edebilirler. Bu iade sürecini yönetirken de e, yaklaşık altı tane müşteri temsilcimiz var. Değişik iletişim kanallarımız var. Buradan bize ulaşabilirler ya da direkt platformlar üzerinden aldıkları iade kodlarıyla hiçbir sorgu sual olmadan ürünleri bize tekrar geri iade edebilirler yani.
Çok güzel. E, baktığımız zaman yine güzel bir platformdan, Trendyol'dan da bir ödül almışsınız. Bu konu hakkında neler söyleyebiliriz?
E, şirketimizin e, vizyonu olarak biz müşteri memnuniyetine çok önem veriyoruz. Tabii bunun karşılığı olarak da Trendyol'dan e, en iyi müşteri deneyimi ödülünü aldık. Bu da işimizi düzgün yaptığımız anlamına geliyor. E, yaklaşık şu anda on tane platformda aktif satış yapmaktayız.
Satış yaptığımız kategorilerde de e, Türkiye'nin lider firmalarından bir tanesiyiz. Demek ki işimizi düzgün yapıyoruz ki ödüle layık görüldük.
Evet, bu ödülün arkasında aslında çok güzel de bir ekip var.
Evet.
E, kadromuz hakkında neler söyleyebiliriz? Mutlaka işini severek yapan kişilerdir diye düşünüyorum.
Evet, şöyle anlatayım. Ee, operasyon bölümümüzde, paketleme bölümünde e, yaklaşık kırk tane personelimiz var. Bunlar ürün toplayıp paketlemede çalışıyor. Yaklaşık yirmi kişilik de bir ofis grubumuz var. İşte bilgi işlem, e, muhasebe departmanı, satış departmanı, I T departmanı. Bunun yanında da e, bize yan kuvvet olarak yaklaşık olarak otuz tane de kargo elemanı e, bizim bünyemizde çalışıyor. Ofisleri burada. Dediğim gibi yani ürün toptancıdan, üretici firmadan buraya girdikten sonra son kullanıcıya kadar bütün operasyon bu bizim depomuz içinde gerçekleşiyor.
Efendim şimdi, e, her şeyden çok güzel bahsettik. Firma sahiplerimizden de sizlerden de çok güzel bilgiler aldık. Peki izleyicilerimiz bizlere ulaşmak isterlerse hangi platformlardan hangi isimlerle ulaşabilirler?
Tabii e, dediğim gibi yaklaşık on platformda satış yapıyoruz. E, en büyük iş ortağımız Trendyol, hepsi burada, gitti gidiyor, N on bir. Yani saymakla bitmiyor. Bilinen tüm platformlardan bize ulaşabilirler. Hepsinde de Kuzey Pazarlama adı altında çalışıyoruz. E, zaten Kuzey Pazarlama kendi kendine bir marka değeri var şu anda. Onun için e, ekstra işte başka bir isimle satış yapmayı düşünmedik. Kuzey Pazarlama yazan her yerden bize ulaşabilirler. E, platformlar harici Instagram hesaplarımızdan bize soru sorabilirler, bilgi alabilirler. WhatsApp hattımız var. Müşteri temsilcilerimizin cevap verdiği müşteri hattımız var. Dediğim gibi biz her zaman sattığımız ürünün de müşterinin de arkasındayız.
Çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Artık röportajımızın da sonuna geliyoruz. Sonuna gelirken izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle diyebilirim. Biz işimizi iyi yaptığımıza inanıyoruz. Ama gidilebilecek daha çok olduğunun bilincindeyiz. Daha iyisini nasıl yaparız diye sürekli düşünüyoruz. Eminim, emin olun daha iyisini biz yapacağız.
Tekrardan çok teşekkür ediyoruz bizleri burada ağırladığınız için. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere röportajımızın başında dediğimiz gibi Zonguldak'tan e, seslenmiştik. Kuzey Ticaret olarak aslında Türkiye'nin gelecekte de en gözde firmalarından biri olacağını görmüş olduk. Sizler de öncelikli olarak kendilerini tercih etmelisiniz diyelim ve bir sonraki başarılı konuğumuza geçelim. Hoşçakalın.